Really do not hate me in reality, they love. Treat me like white tees. Don't get me dirty.
Bu kadar. Ananı sikip sperme bak. Lan dön. Şşt.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Ben dolaşıyorum sen.
Orospu musun?
Hayır, ben dolaşıyorum.
Ha, dolaşıyorsun. Kaç yaşındasın sen? Zurna dürüm kadarsın la, bakayım benim elemanla aynı boy.
Nerede oldun sen?
Benim de bir tane oğlum var biliyor musun?
Bilmiyordum.
Benim de oğlum var, Küçük Ökkeş ismi. Aynı boyda seninle hemen hemen.
Bakabilir miyim? Nerede o?
Kıza ne oldu arkada paramparça olmuş.
Oğlun nerede?
Oğlum gel, gel göstereceğim arkada gel. Gel arkada bir oyun oynuyor. Dostum sen niye geliyorsun, uzaklaş. Gel.
O da mı benim gibi?
Evet senin kadar. Küçücük. O da çok tatlı biliyor musun?
Ha.
Abisi gel. Ha.
Bebek.
Gel. Benim oğlum var bir tane, onu göstereceğim. Gelmeyin, bir uzaklaşın. Bir uzaklaşır mısın? Gel oğlum. Dinozor.
Bebek. Gel.
Bekle, bir şey konuşup getireceğim. Gel gel gel. Bak burada. Gördün mü?
Nerede?
Bak.
Bu ne?
Oğlum bak senin kadar. Kafa tokuşturun bakayım bir.
Neden?
Ne?
Neden? Neden?
Kafa tokuşturun selamlaş arkadaşın.
Tamam. Çok güzel. Ama bu benden daha...
Oğlum bak seni öldürürüm bak. Amına koyayım senin bak. Duyuyor musun beni velet? Amına kodumun dinozoru seni. Elini sık elini. Ne saygısız şerefsiz çocuk tecavüzünden içeri alacak, yanlış anlayacaklar beni ya. İyi misin? Oğlum. Bey. Bey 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 bey. Gel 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 gel. Amına kodumun çocuğu gel.
Yok yok.
Düştü düştü, kafası kanıyor, kafası kanıyor. Kafası kanıyor. Niye kimse... Oğlum seni kimse siklemiyor la. Amına kodum dölü. Şşt döl.
Adu adu.
Bak. Gitti ki. Ökkeş bana çok iyi davrandı de, tamam.
Adu.
Ya sen aynı.
Çek, polise vereceğim ben bunu.
Kim düştü?
Çocuk kafası koptu. Şey kafasını vurdu.
Nasıl?
Bak. Ayağa takıldı.
Tamam bırak, ben götürürüm onu hastaneye, bırak.
Tamam, gel götürelim hep beraber.
Ben götürürüm ya. Çıkın ya. Uzaklaşın ya.
Evet.
Ben de götüreyim, ben de götüreyim, ben de götüreyim.
Çık!
Çıkma lan, ne
Ben
Bu kimin ya?
yapacaksın amına koyayım lan.
Kimin çocuğu bu?
Ya.
Benim.
Abla bırak, kafanı yararım.
Ya bir çıkın ya.
Senin mi? Kimden öpecek?
Bir çıkın ya.
Abla kapa. Bırak beni.
Allah Allah. Amına kodumun çocuğunu ben götürürüm. Gel.
Oldu, uf oldu.
Ne oluyor?
Uf oldu.
Ne oldu?
Uf.
Beğendin mi arkadaşını?
Pis arkadaş.
Pis mi arkadaş?
Evet.
Nasıl pis?
Benden daha küçük.
Senden daha mı küçük?
Evet.
Yok la, hemen hemen aynı.
Hayır.
Sen benim evlatlık olsana, üvey.
Hayır.
Senin baban var mı?
Oldu da.
Öldürdüler mi?
Evet.
<gasps> Ananı da siktirer, orospu çocuğu oldun.
O ne demek?
Annen nerede?
O ne demek?
Hangisine demek?
O da bu çocuğu.
Ne diyorsun oğlum?
Orospu çocuğu ne demek?
Ha bak şöyle oluyor. Annen ne kadar saygılı. Anneni ben tanırdım. Çok saygılı ve efendi bir insandı. Ne kadar efendi biri olduğunu gösteriyor onun oğlu olduğun için.
Ne alaka sen eşeksin?
Bana mı diyorsun?
Sen pis insansın.
Bana mı diyorsun orospu çocuğu?
Aleyküm. Hayır, ben sana öyle kötü demedim.
Senin ananı sikerim. Senin kafandan tutar koparırım o beynini.
Kafam of.
Seni buraya bırakacağım, eşini öldürsünler. Pislik amına koydum veledi seni. Senin amını deşerim. Kafanı keserim. Bir tur daha <laughs> bir tur daha zekisinden geçecek amına koydum çocuğun.
Alo.
Neredesin?
Buradayım.
Tamam kapat. İyi misin?
Of oldu.
İyi mi?
Aa,
İyi misin? İyi misin lan?
acıyor, acıyor.
Duymuyorum, iyi misin? Durumun iyi mi? İyi mi durumun?
Acıyor, acıyor.
Ne oluyor?
Oldu.
Kolay. Buyurun memurum.
Abi.
İyi misin?
Yardım et.
Tamir et şu alttan motoru falan tamir et.
Peki abi.
Çocuk kendini bir anda yola attı. Ben dileneceğim dedi. Bak
Hmm.
Abi.
yolun ortasında. Bin götüreyim.
Abi.
Heh.
Benim seninle çok önemli bir şey görüşmem lazım ama bana bak.
Ya Adanalı hep de bir şey göreceğin. Hepsi de çok önemli oluyor amına koyayım. Bunda hayatı yalan. Orospu duyar kasıyor bu da. Bak burada kıyamam.
<gasps> Bebiş.
Dileniyor, dileniyor, dileniyor.
Bebiş.
Dileniyor, dileniyor.
Bebiş. Bebek.
İyi misin oğlum?
Bebek. Nabzı atmıyor.
Nereden anladın dokunmadan?
Dokundum. <laughs> Yaz.
Ben de
Bu arada götürsün seni.
O da olur.
Hadi. Öyle mi?
Şaka yaptım. Bade animeci ya.
Komik değildi bence.
O anime karısı, ondan bir bak olmaz.
Hı hı.
Çok tatlı değil mi çocuk?
Ya evet, tipe bak.
Hadi gel bunu dilendirek.
<laughs> Ya yerim senin tipini.
Gel dilendirek şu köre köşe koyak kartonla.
Ya çok güzelsin sen.
Evet evet. İyi mi? Durum iyi mi?
Hayır, götür şunu hastaneye.
Ne hastanesi?
Çocuğu hastaneye götürür müsün?
Hastane masraflarını kim karşılayacak?
Ben karşılarım, götür.
Bence bırakak dilensin.
Götür.
Anlamıyorum nedir bu çocuk sevginiz içinde amına koyayım.
Ya bunun kıyafeti pislenmiş.
Ama
Biri bunun üstünden mi geçmiş?
Abo! Kim? Ananı avradını sikeyim. Yazık çocuğa ya. Ben o videoyu izlemiştim. O bu çocuk herhalde. İnşallah durumu iyidir. Lastik kaç ayarmış? Kaçlık? 21 mi?
Ne bileyim ben. Çıkıyorum ben.
Ben ne yaptım ya? Allah Allah. Çocuklara iyi davran, ne suçlu oluyorum amına koyayım.
Allah.
Oğlum iyi misin? Çok küçük değil mi? Benimki de bu kadar. Ne canisi oğlum amına koyayım ya. Bebek sevmek de canilik mi oldu bu devirde artık? Ben belki şiddetle seviyorum. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Oğlum, hoş geldin.
Bebiş. Bebiş.
Tan kotoson tan.
Ben mi kötüyüm?
Tan kotoson.
Bu nasıl konuşuyor lan?
Koto.
Gel. Gel bunu dilendireceğiz. Dileneceksin tamam mı? Eline karton vereceğim ben senin.
Sen kötüsün.
Koto atak.
Ekmek mi istiyorsun?
Asak asak.
Benim etli proyu vereyim.
Kotoson tan.
Uy, sen konuşma bence.
Tan konuşma.
Şunu bıraksak şurada olmaz mı?
Yok şimdi onu dilendireceğim.
Bunu burada bırakalım bence.
Dilendireceğim.
Hadi.
<laughs> Sesini duymak istemiyorum. Sen kötüsün.
Ne var çocuğun sesinde?
Tan koto.
Ne cani bir insan. Zorba. Oğlum.
Ne yaptın?
Bak. Bak bana. Dediklerimi yapmazsan o oluşamamış daha çıkmak üzere olan pipini keserim.
Yaptım.
Dediklerimi yapacaksın, tamam.
Tamam.
Al şunu. Bir tane eline karton alıyordun dilenme. O neydi?
Şıpıcır. Şş, şıpıcır.
Efendim.
Çok çirkinsin bak bana.
Ne?
Çükünü keseyim mi?
<clears throat> Şu saçlarından kessene azıcık ya.
Ya.
Çükünü keseyim mi?
Hadi.
Saçlarını kessene azıcık.
Elemanı koparayım mı?
Hadi.
Ne diyorsun be?
Sen pısın, sen sus.
Slash'e dilen olmuyor beyler. Bir tane eline karton alıyordun ya üstünde dilenci şeyi.
Ne yaptın?
Onu al. O eline karton al çocuk.
Hayır, ben istemem karton.
Ananı keserim pipini. Karton al eline.
Ama vermedin ki.
Velet.
Bu şey değil mi?
Verdi ya.
AVM'de gezen arka. Heh, aferin. Tamam gel. Şimdi Allah rızası için para diyeceksin. Ne diyecek misin?
Da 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 da.
Ya sen bir şey deme amına koyayım. Sen sadece onu göster, tamam?
Tango sen.
Çok açım de. Çok açım de.
Çok açım de bakayım.
Aç dalım.
Açım de.
Açım de.
Dalım dalım.
Lan diyor mu demiyor mu?
Sana aç değilim diye sormadık.
Tok atım.
Heh evet, tokatım diyeceksin herkese.
Aynen.
Biri tokada vurup öldürecek seni sonra. Gel.
Sadece açım de bence sen.
Bin. Tokatım desen bir koysun tokadı öldürsün seni, tamam.
Tamam.
İğrenç pis kokuyorsun zaten.
Bütün paraları bana getireceksin, tamam.
Bölüşürüz bence ortadan.
Hayır.
Nasıl?
Hayır, para benim.
Tamam sen dilen. Ben halledeceğim.
Ona basın yapmadım ben istemiyorum.
Oğlum git dilen lan. Buraya geliyorsun çok açım diye.
Şş, gözümün üstünde.
Allah rızası için de bakayım.
Hayır.
Bir de
Desene.
Yapmadım.
öldürürüm ki.
<clears throat> Bu çocuk çok büyümüş de küçülmüş Ökkeş.
Al eline kartonu. Kart ananı sikerim, öldürürüm seni. Eline döl. Lan gel buraya. Aha klozete kafanı sokup bayıltacağım seni. Gel buraya.
Hayır.
Hay bitti ne oğlum sen? Tutuyorum sen hiç acıtmıyor orospu dişlerin çıkmamış daha, gel buraya. Amına koydum seni, gel buraya.
Ben batı yapmadım sana.
Oh kafasını sok klozete sok kafasını.
Amına koydum çocuğu bol. Poh ya poh.
Dur dur nefes al sonra bir daha sok.
Tamam yürü gidelim ya. Bununla uğraşmayın.
İşte.
Cani bir insansın bu arada.
Amına kodum çocuk.
Memur Bey!
Memur içeride çocuğu dövmüşler.
Memur Bey! İçeride çocuk çok kötü.
İçeride çocuk dövmüşler.
Orada mı?
Çok kötü durumda.
Çok kötü. Evet Memur Bey çok kötü. Kaç kaç.
Asa hayır hayır, bura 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 ilk oda. İlk oda, ilk oda, ilk oda, ilk oda.
Ben de öyle tahmin etmiştim. Allah.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ben binemiyorum. Beni kucaklasana. Heh tamam bindim.
Arabamı mı çalıyordu?
Ha.